Herkese önceki selamlar dostlarım. Bugün sizlerle üç haftadır, iki haftadır video atmıyorum bildiğiniz gibi. Ama o konuyu başka bir videoda konuşacağım. Yani kısacası yorumlarda sorunuz varsa cevaplayabilirim. Bugün bir teori videosu yapmak için geldim. Teori videosu şöyle olacak. Kısacası yani videonun amacı Deltarune'la ilgili bir teori olacak. Benim bir teorim. Çünkü artık yorumlarda şu saçma teorileri görmekten sıkıldım. Karak- karakterimiz Kris olan karakter, burada efektlerle bir şekilde yaparım bu olayları. Karakterimiz ismi Kris olduğu için işte Kris karakterinin Chara'mış da Frisk'miş de onlara benzeme olayı var. Bıktım artık o yorumlardan. Yani aynı şeyi tekrarlıyorlar tekrarlıyorlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Toby Fox'un yorumlarında bir tane bir olay, olay olmuş. Ne demişti? Bu oyun Undertale'in aynısı değil demişti. A- aynısı değil ama şöyle bir olay var. Oyundaki karakterlerin çoğu Undertale'in karakterinin hepsinin neredeyse aynısı. Tek fark sadece zaman çizelgesi farklı ve farklı olaylar. Mesela bunu kanıtlamak için ne diyebilirim? Ee, karanlık dünya var mesela. Undertale'da karanlık dünya adlı hiçbir şey yoktu mesela. Ee, başka ne vardı? Ee, Undertale'le Alpis'le ha burada ha evet. Hmm, düşüneyim. Dude. <laughs> Neydi adı? Undyne'ın bir gözü yoktu. A, o, burada bir gözü var. Yani bu olayın hiçbirini yaşamamış demektir bu. Yani kısacası olay şu. Kısacası Undertale'da olayın hiçbir olaylarda Undertale'deki olayların hiçbiri Deltarune'da yaşamamış demektir bu. Peki neden? Şimdi söyleyeyim şimdi. Undertale, Deltarune arasındaki farkları söyleyeyim ilk başta. Undertale'ın farkı şu. Tamam, bir insan olarak aşağı düşüyoruz ve canavarların ve insanların geleceğini kurtarmaya çalışıyoruz. Peki Deltarune'da nasıl bir olay? Deltarune'da dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Artı şöyle bir olay var. Deltarune'da gördüğünüz kadarıyla hiçbir insan yok. Tek bir insan dışında oyunda hiçbir insan karakteri gözükmedi. Peki bunu neden ben de bilmiyorum. Acaba Toby Fox'un yaptığı bir olay mı yoksa Undertale'e hiç benzemesin, neydi onun adı? Yüz, gün yüzüne çıkmamış olayı olsun mu diye yapmışlar. Tek bir insan var oyunda, o da bizim karakterimiz olan Kris. Peki şimdi karakterin neden Frisk ya da Kris olduğunu olmadığını söyleyeceğim. Kafam kaşındı burada. <laughs> Neydi adı? Kris ya da Frisk'in olmadığını söyleyeceğim. Şöyle, Kris sadece kendisi, Kris aslında Frisk'ten birazcık daha farklı bir yapıya sahip bir karakter. Kris Mesela Frisk oyun başında düştüğümüzde her hareketini yapabil istediğimiz gibi yönlendirebiliyorduk. Oyunun sonuna dair, onun oyundaki parçaya dair, kimlerle konuşacağımızı, kimlerle konuşmayacağımıza ya da neydi onun adı? Oyunun her bir şeyi, hiçbir şeyi oyun kendisi yönetmiyordu. Sadece biz istediğimiz şekilde devam ettirebilirdik. İstersen genocide, istersen pasifik, istersen de normal son olarak bu oyunu bitirebilirdik. Mesela dokuz level yapıp gidip boss'u öldürdükten sonra en sonunda hiçbir şey yapmadan çıkabilirdik mesela. Kısacası oyun bizi yönlendirmiyordu. İstediğin şekilde sonu yapmana izin veriyordu. Peki Deltarune'da fark ne ve Chris'in farkı ne? Şimdi diyecekler kardeşim, ben bir cevap vereyim. Bir insan kendi ruhunu aş vücudundan çıkartıp bir yere bırakırsa ölmez mi? Hiç öyle düşündünüz mü? Eee Chris neden ölmedi? Yana kısacası şöyle bir olay var. Ruh, onun kendi ruhu içinde zaten. Kısacası biz onu kontrol eden bir ruhtan baş. Şimdi oyunun sonundaki, Deltarune'un sonundaki karakter neden kırmızı gözlü? Bir de bıçak çıkartma olayı var. Bıçak çıkartma olayını şöyle söyleyebilirim. Bıçak çıkartma olayı e, benim neydi onun adı? Gördüğünüz gibi bir kafes var oyun. Deltarune'un başlangıcında gördüğünüz gibi bir tane kafes var ve onu ruhumuzu içine atıyoruz. Orada kırmızı bir şey var. Onu ben başka bir video gördüm. Fark etti sağ olsun arkadaş. Aa, kırmızı bir kan gibi bir şey var. Büyük ihtimal Chris bir psikopat bir yapıya sahip olabilir bu arada. Ve yap yani karakteri hiç tanımıyoruz çünkü yani Frisk'i de tanımıyorduk ama Frisk'in geçmişiyle ilgili hiçbir şeye gerek yoktu. Ama Deltarune'un çok gerek var. İşte dediğim gibi söyleyeyim. Yani hayvan katli de bir şey bir şey yaralamak için falan kullanmış olabilir bu bıçağı. Bıçağı da kafesin yakınında bir yerde, yani odasında bir yerde tutmuş olabilir. Onu bilemeyiz yani. Yani çünkü zaten oyunun başında dediği gibi kafes yıpranmış diyor. Yani kafes bir şekilde bir şey için kullanmış onu. Yani kısacası bıçak da illa ki oralarda bir yerde ya da oyunun sonunda turta ile ilgili bir şey olduysa bu turtanın yakınını bıçağı almış olabilir. Ben onu düşünüyorum. Peki kırmızı göz olayı nedir? Chris'in yani kırmızı göz olayı Chris için pek bir şey, ben onu tam anlamıyla çözemedim. Büyük ihtimal onun da kendine ait bir azim ruhuna sahip. Tabii ki de şöyle bir fark var. Bizimki ile onunki arasında bir güç derecesi farkı var. Yani bizim ruhumuzla onun ruhu arasındaki bayağı zayıf bir farklar var. Yani o yüzden başlangıçta o kendini yani kontrol edemedi. Şimdi peki Chris'in neden kullanamadığını söyleyeyim. Yani Chris'in neden boş bir beden değil de N P C olduğunu söyleyeyim. Chris şöyle baş, oyunun başında bize bir oyun bir beden vermek için seçim yapmamızı istedi. Oyundaki bedenlerin hepsine bakarsanız oyundaki bedenlerin yüzde doksanı ya da yüzde yetmişi Chris'e çok benzer bir şekilde yapılmış. Oyunun bazı oyuncuları der ki bu karakteri Frisk'e benzetti. Aslında yanlış. Oyunu bakarsanız adamın Chris'in kıyafetleriyle benzer olduğunu çok büyük bir şekilde anlarsın. Kısacası Chris'in sadece saç stili değişmiş ya da saçları kesilmiş ya da fır döndürü değişmiş hali gibi bir şey. Ya da ceket falan giymiş hali gibi bir şey. Peki oyunun başlangıcını neden bir bedeni, bedeni direkt çöpe atıyoruz? Yani beden hakkında düşüncelerimizi söyleyebiliyoruz. Onu ele geçirilme olasılığını kabul ediyor musunuz falan diyor. Ele geçirme olasılığı peki nedir? Bizim gibi yani. Kısacası Chris'i bizim ele geçirdiğimiz gibi onun da başka bir tarafı ele geçirme olasılığını kabul ediyor muyuz? Etsek de etsek de o beden illaki çöpe gidiyor. Ve siz, siz, size şöyle bir şey diyor. Kimse bu dünyada nasıl doğacağını bilemez. Peki bu olay nedir? Kimse bu dünyada nasıl doğacağını bilemez. Um, yani kısacası biz nasıl bir karakter olarak doğacağımızı, nasıl bir şey yaşayacağımızı bilemeyiz. Ve birdenbire senin adın Chris diye Toriel geliyor ve bizi uyandırıyor. Peki dediğiniz gibi Undertale'da bir aşağıdan düşüp hiçbir şey hatırladığında hiç kimse olmadığını düşünün. Yani sizi tanıyan hiçbir şey yok. Geçmişinizi bilmiyorsunuz, geleceğinizi bilmiyorsunuz, yaşınızı bile bilmiyorsunuz, cinsiyetinizi ayrı bilmiyorsunuz. Peki Deltarune'da belli olan şeyler ne? Deltarune'da karakterin bir geçmişi var. Yani kısacası geçmişte yaşadıkları bir sürü anıları var. Peki biz bunları neden bilmiyoruz? Çünkü, peki bir boş bir bedenin sizce bir N P C'nin mi yoksa bir boş bir bedenin mi anıları olur? Tabii ki de bir N P C karakterinin boş anıları olur. Peki bu anılar hakkında bilgimiz var mı? Hayır, yok. Mesela Chris'in nasıl bir yaşam sürdüğünü hiç kimse bilmiyor. Sadece oyunun bazı yerlerinde N P C'lerle konuşarak yaptığımız konuşmalarda Chris hakkında biraz bilgi alabiliyoruz. Peki devam edelim şimdi. Başka Chris'in mesela bizim kontrol ettiğimiz kanıtlarını söylemeye başlayacağım. Chris oyunun başında hiçbir şey konuşamadığını fark etmiştik. Aynı Frisk gibi hiçbir şey konuşamıyor. Ve yani genelde bir N P C karakteri konuşması gerekir bildiğiniz gibi. Karakter hiçbir konuşmadan, hiçbir şey yapamadan, hatta onun yüzünden Susie ile birlikte büyük kavgalarımız olduğu anlar var. Yani az kalsın kafa gidiyordu. <laughs> Neyse bunu bir ekranda göstereyim. Şöyle bir olay var. Yani Chris oyunda Frisk gibi bizi konuşamıyoruz. Yani oyun zaten N P C'lerle konuşma olayı hiçbir zaman ek gelmeyecek gibi bir şeydir büyük ihtimal. Çünkü zor bir şey ve imkansız bir şey gibi. Karakteri kısacası konuşmadan her şeyi yani götürmeye çalışıyoruz işte. Yani anıları hiçbir şey bilmeden sırf onu taklit ediyormuş gibi bir göreve başlıyoruz. Kara karanlık dünyayı kurtarma ile ilgili, dünyayı falan kurtarma ile ilgili bir göreve giriyoruz. Göreve girmeden önce ilk, ilk save noktamızı görmenizi isterim. İlk save noktamızda save noktamız ismi Chris olarak yazıyor. Ama eğer save noktamızı değiştirirsek oyunda ilk başta girdiğimiz ke-, oyun karakteri ya da kendi ismimiz orada gözüküyor.
Peki neden? Bu da bizim kendi ruhumuzun save'lediğini gösteriyor. Peki Chris'in neden ismi ilk başta yazıyordu? Bildiğiniz gibi Undertale'de böyle bir şey yoktu. Direkt Undertale'ı save'lediğinizde kendi isminiz yazıyordu. Frisk'miş de, Chris'miş de, Cherry'miş de öyle bir şey yazmıyordu. Peki neden? Çünkü oyunun başında dediğim gibi Undertale'de tek farkı olan Frisk kontrol edilebilen bir boş bir bedenken N P C olan Chris'in, e, Frisk'ken kontrol edilebilen boş bir bedenken N P C olan Free, Chris de e, kendine ait bir save noktası var. Ne demekmiş bu? Kendine ait bir ruhu var. Azim'in ruhu. Kısacası şöyle bir olay var o zaman. Demektir ki ilk oyunun başında kullandığımız karakter Chris aslında bunu bir boş bir beden değil, o bizim amacımız için kullanılmayacak bir şekilde yapılmış. Yani kısacası hikaye ona ait ve biz onu izlememiz gerektiği halde onun seçimini her şeyin elinde alarak kendi seçimimize doğru gittik. Oyun sonlarının sonuna doğru her şeyin Undertale'e çok benzer bir şekilde olmaya başladığını fark ettiniz. Tip burada sevgi denen bir şey yoktu. T P terör puanı yoktu. Tek seviye atlamak vardı. Bir de özel hareketlerimiz vardı. Milleti pasifist, pasifik olarak gidebilirdik ve genocide olarak gidebiliyorduk Deltarune'da da. Peki sen oyun sonunda neden oyun sonu değişmedi diyenler için şöyle bir yorum yapayım. Oyun sonu aslında çok büyük bir şekilde değişti. Chapter ikide bu çok büyük bir şekilde belli olacak. Chapter ikide aslında nasıl, nasıl belli olacağını söyleyeyim. Bildiğiniz gibi oyunun son kısımlarında şehir halk, e, genocide yaparsanız halk sizi şehirden kovuyor. Yani karanlık diyardan sizi kovuyor ve peşinize bir sürü halk, düş-, düşmanlar hepsi falan geliyor. Rasiye falan yüzünü falan görüyorduk galiba bildiğim kadarıyla. Unuttum bayağıdır. Bu arada söylemem gerekir. Oynamıyorum bayağıdır. Ee, peki Rasi, tamam Rasi olayını anladık diyelim. Sonra Pasifik modda yaparsan hiçbir şey olmuyor. Rasi yüzünü size göstermiyor. Peki Rasi neden yüzünü gösteriyor diyenler için de söyleyeyim. Burada bir daha görüşmeme olayı olacağı için. Çünkü şehir halkı sizden nefret edecek ve sizin düşman olacak. Büyük ihtimal Rasi'yi de bir daha göremeyecek için böyle bir hamle yapıyor. Pasifik modda ise hiçbir şey yapmıyor ve size millette vedalaşmanız için vakit veriyor. Ama sonra da gidiyorsunuz bir geyser'in içine. Peki geyser'e gittikten sonra ne oluyor? Bildiğiniz gibi ruhunuz Chris'in bedeninden çıkıp geyser'deki karanlığı yani etkisiz hale getiriyor. Ve kısacası geyser de tamamen temizlenmiş oluyor. Peki ne oluyor? Karak- bildiğiniz kadarıyla karakteriniz ne kadar güç kullanırsa o kadar zayıflar. Bildiğiniz gücünüz ne kadar kullanırsa o kadar bir zayıflama olayı olur. Peki burada ne oluyor? Karakterimiz, yani bizim kullandığımız ruhumuz zayıflıyor ve Chris'in bedenine her türlü bir şey de geçiyor. Peki Chris ne yapıyor? Chris'in ruhuyla bizim ruhumuz arasında güç farkı arttıkça Chris yavaş yavaş bizi kontrol etmeye başlıyor.
Ha, oyunun sonuna doğru yata ve soğumamız anımıza kadar bekliyor. Peki neden bekliyor diye soruyorum. Ve köşede bir anda mesela öyle bir şey yapsa diyelim. Hiç illa ki bir şekilde sorun çıkacak. Mesela diyelim ki ruhu çöp kutusunu çıkardın. E ne yapacaksın? Ruhu çöpe atıp bir daha geri gelmemesini bekleyeceksin. Olmaz, her türlü geri gelir. Ve vücudun kan oldu, göğsündeki kan olayını görüp millet telaşlanmaya başlar. O yüzden en mantıklısı odasında yapmasıydı bu olayı. Hem saklayabileceği bir yer var, hem de güvenli elin, elini alabileceği bir silah var. Odaya kadar her şey normal gitti ve Rip, yani karakterle Chris'in hakkında birkaç bilgiler falan aldık. Sans'la karşılaştık ve Sans'a kullanmamız gereken iki kelimeyi kullandık. Mesela seninle daha önce tanışmıştım mı gibi öyle bir şeydi. Yani başka bir zaman çizgisi ama seni hiç hatırlama, bizi hiç hatırlamama olayı var. Çünkü oyuna zor söylemem gerekirse Sans hiçbir şey hatırlamıyor. Dördüncü boyutu burada açtığını düşünmüyorum bu seferki Sans'ın. Deltarune'un Undertale farkı işte. Dördüncü duvarı aşmıyor bu seferki Sans. Çünkü hiç kimse tanımıyor ve senin hakkında hiçbir bilgisi yok. Normal bir şekilde devam ediyor. Hatta neydi onda? Alevli yerini biliyorsunuz. Şu alev kafalı bir adam vardı. Creepy miydi? Bribby miydi? İşte onun yerinin sahibi. Yani kısacası o adam bu R P, yani bu oyunda yok. Kısacası Sans'ın kendine ait bir dükkanı. Yani hiçbir şey tanımıyor. Hiç kimse seni tanımıyor. Kardeşine bakması için, arkadaş olması için birisini arıyor. Ve sen onun karşısına çıkıyorsun ve konuşuyorsunuz. Hatta telefon numarası bile alıyorsunuz. Her şey rahatlık gidiyor. Oyunun sonunda gördüğünüz gibi çiçek olayları var bir de bildiğiniz kadarıyla. Çiçek olayları hiçbir şeyi temsil etmiyor. Gördüğünüz gibi düğünde Toriel'ın tuttuğu sekiz tane çiçek anlamında gösteriyor. Yani oradaki tüm çiçekler Toriel'in düğünde demet olarak tuttuğu çiçekler olarak gösteriliyor. Pek bir anlamı yok. Undertale kısa bir easter egg olarak gönderme yapmışlar. Onlar pek bir hikayeyi etki etmiyor. Şey, sonunda zaten bildiğiniz, sonunda bildiğiniz kadarıyla ruhu atıp bizi hapsediyor. Peki şimdi benim teorim yanlış olduğunu düşünen arkadaşlar hemen ee, Chris neden ölmedi? Yana kısacası şöyle bir olay var. Ruh, onun kendi ruhu içinde zaten. Kısacası biz onu kontrol eden bir ruhtan başka, güçlü bir ruhtan başka bir şey değildik. Peki Chapter ikide ne olacak diye soracak olanlar için söyleyeyim. Chapter ikide şöyle bir şey olacak. Oyunda hangi nasıl bir son yaptıysak bu Chapter ikide bedelini ödeyeceğiz. Yani kısacası nasıl bir şey? Pasifik yapan arkadaşlar kara atanı, yani karanlık bölgeye rahatlıkla girebilecek. Yani hatta neydi onda böyle yaşasın yaşasın böyle kral gibi gidecek.
Ama genocide yapanlar ise genocide yapanlar da çok sıkıntılı bir şekilde girecek. Yani herkes onun düşman olacak ve kraliyet muhafızları hepsi onun peşinden, yani Chris karakterinin peşinden gidecek. Peki Chapter ikide Chris'i kullanacak mıyız diye soru olacaksa kullanamayacağız. Yani bir kısma kadar kullanamayabiliriz. Ondan sonra büyük ihtimal Russia ile Susie'nin savaşında kafesten çık bir şekilde çıkmaya başaracağız. Kafesi bu arada yanına taşıyacak büyük ihtimal. Ya da kafesi bırakıp odada hiçbir kimseye belli etmeden yapacak. Yani şöyle bir şey olabilir. Kafesi odada bırakıp Susie eve geldikten sonra kafes, kafesteki ruhu bulup Chris'i aramaya çıkabilir. O zaman da biz Chris Susie'yi kontrol etmeye başlayacağız büyük ihtimal. Kısacası Deltarune Chapter ikisinde Chris'i kullanmayacağız. Gaster olayından bahsetmem gerekirse Gaster olayı belki bir şekilde de olsa karşılaşabiliriz ama büyük ihtimal fazla büyük bir etki yaratmayacak. Gaster olayı Easter egg gibi bir şey zaten o. Yani fazla büyük bir etkisi yok. En kötü ihtimal cut boss olarak bir tane savaşacağız onunla. Oyunun sonunda ne olur büyük ihtimal emin değilim ama ya Chapter ikinin son kısımlarında olur. Chris'le büyük bir savaş çıkabilir ya da Chris bizim ruhumuz bir şekilde kap gibi bir şey bulabilir. Emin değilim çünkü şu anki Chris'in ruhu manyak gibi güçlü. Gözlerinden zaten anlayabilirsiniz. Ve bildiğiniz gibi Chris'in gözleri olayını şimdi anladım hatırladığım kadarıyla. Chris'te şöyle bir olay vardı. Bildiğiniz gibi Chiara'nın gözleri kırmızı olabiliyordu. Kırmızı olma ama Friski'nin olmuyordu. Neden? Çünkü Friski öyle bir güç yoktu. Chiara genocide konusunda bayağı yüksek bir, ne kadar kill alırsa o kadar çok güçleneceğini gösteriyordu. Aslında Chris'in de böyle bir avantajı, böyle bir özelliği olabilir. Kırmızı olması belki de ne kadar canlı öldürdüğünü ya da ne kadar bir değişik bir insan olduğunu gösterebilir. Chris hakkında hiçbir şey bilmediğimiz için ce- cevap da veremiyorum. Bir de bir bakayım bu arada. on yedi dakika olmuş. Kısacası benim teorim bu kadar. Dediğim gibi Chris bir N P C karakteri. Yani bizim kontrol edebileceğimiz bir karakter hiçbir zaman değildi. Biz mal gibi oyun, ya oyun bize yapmak istediği şuydu. Biz ilk Tongo'ya düşürdü ilk başlarda. Oyun aslında ilk başlarda bizi kendi karakterimizi kontrol edebildiğimiz sadece Undertale'ın tıpatıp aynısı bir oyun olarak göstermeye çalıştı. Ve bunlar başlangıç kısmıydı. Ama aslında oyunun kendi gerçek yüzünü gösterdi son kısımlarda ve biz aslında bu oyunda hiçbir kararları veremiyoruz. Aynı sonucu sadece daha kötü ya da daha iyi bir şekilde ulaşıyoruz.
Ve Chris'e aldığım silahlar ve kılıçlar hepsi Chris'in Chapter ikide kullanabileceği silahlar olacaktır büyük ihtimal. Mesela Chris zayıf ya da güç yapmanın yolları yani. Ama büyük ihtimal Knife'ı gerçeklikte kullanıp karanlık diyor yani zaten kendine ait bir silahın olduğu için de rahatlıkla kullanabileceğini düşünüyorum. Ama belki de şöyle bir olay olabilir. Az ruhumuza bağlı olduğu için itemlerin çoğu belki de itemler ruhta kalı, kalma olayı vardır. O zaman Knife'ı kullanacaktır büyük ihtimal. Ezreal olayını şöyle düşüneyim. Burada Ezreal olayından küçük bir bahsedeyim. Rasi, Res, Rasi Ezreal mı ondan emin değilim. Yani ilk başta bir ş-, aslında mantıksal olarak öyle bir, bir benzerlik çok var. Oyunun başında ra-, pek emin değilim. Bilmiyorum, bana yorumlarda bunu yazarsanız çok sevinirim. Ralsei'nin yani Ezreal'ın cinsiyetinden bahsetmediği hiçbir şey. Bunu biliyorum. Yani kısacası Ralsei Ezreal olabilir. Ama şöyle bir şey de var. Ralsei bizi bunca yıl bir hayatı boyunca beklemiş olduğunu söylemişti bize. Yani kısacası Ezreal olma ihtimali sıfır. Büyük ihtimal. Çünkü bir, bütün hayatı boyunca bekleseydi o zaman Ezreal'la Chris hiçbir zaman tanışmamış olacaktı. Ve olay şu ki Ezreal neden Ezreal olma riski var? Çünkü karakterimiz dediğim gibi oyunu baş oyun Ralsei ile dolaştığımız tüm oyun boyunca hiçbir zaman Chris'i tanım yani Chris'in duygularını hiçbir zaman göremedik. Yani kısacası karşımızdaki Ezreal'ın ta kendisi olabilir ama hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Çünkü Chapter ikiye kadar bilemeyeceğiz. Çünkü şöyle bir olay var. Karakteri biz kontrol ediyoruz ve onun anıları hakkında hiçbir bilgimiz yok. Bildiğimiz sadece ufacık şeyler. Ama tek bildiğimiz karakter içini kabuk bir insan olduğunu söyleyebilirim. Ve olay şu ki Rus Frisk'in bildiğiniz gibi Ruhsuz son olduğu olayını bildiğiniz gibi Undertale'de bir şey fark ettim bu arada. Ruhsuz sonda karakterin Frisk'in yansımasında kara yüzü gözükmeme olayı var. O Chris değil bu arada. İlk başta söyleyeyim ama o yüzü gözükmeme olayı büyük ihtimal Char tarafına kontrol edişimizdeki olay gibi Chris'te de bizim onu kontrol etmediğimiz gibi olabilir. Yani o başlangıçta ağzını bile dişini bile görmediğimiz karakterimizin bir gözünü ve ağzının dişini bembeyazlığını gördük. Kısacası Chris Chapter ikide bayağı büyük bir sıkıntı yaratacak bizim ruha. Büyük ihtimal oyun bayağı değişik bir hale alacak. Ben o yüzden Chapter ikiyi acayip bir şekilde sırayla bekliyorum. Siz de bekliyorsanız ve bu teoriyi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayınız.
O zaman son bir şey daha söyleyeyim. Küçük bir özet yapayım. Kısacası bugün öğrendiklerimiz kadarıyla Chris bir N P C ve biz onu kontrol ediyoruz. Kanıtlarıyla birlikte göster söyledik, gösterdik. Bu kanıtları ben video içerisinde alıp bir oynayış içerisinde göstereceğim. iki. Chapter ikide Chris kontrol etme oranımız. Başlangıçta Chris'i asla kontrol edemeyeceğiz. Chapter Üçüncüsü de Gaster aslında sadece bir easter egg olay. Gene Chapter ikide karşımıza çıkacağını çok düşünüyorum. Ve bu arada söylemem gereken bir şey daha vardı. Jevil karakteriyle ilgili bu da. Jevil'in son söylediği şövalyenin elinin altındaki lafla ilgili ve aydınların bunu nasıl başa çıkabilecekleri hakkında bir soru sormuştu. Büyük ihtimal Chris'ten bahsetti burada. Şövalyenin elinin altında. Olayını pek anlayamasam da büyük ihtimal aydınların Chris'le nasıl baş edebileceklerini ile ilgili bir soru sordu. Tabii ki biz bunu fazla bir oyuncu yorumlayamayabilir. Belki benim yorumum bile yanlış olabilir. Bundan emin değilim. Dediğim gibi beş olarak da bu oyun asla Undertale ile aynı değil. Bizi kandırdılar. Yani başlangıçlarda Undertale'e çok benzeterek bizi büyük bir tongaya getirdiler. Helal olsun. O yüzden bu oyunu sevdim zaten. Ya Undertale'in kopyasını yapsaydın izlenmene büyük ihtimal yani satışın çok güzel artardı ama Deltarune iki Chapter iki ile birlikte Deltarune ayrı bir oyun olacaktır. Ve yapan Toby Fox'a çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve Chapter ikiyi benimle birlikte beğenin. Ha bu arada teoriyle ilgili yorumunuz varsa yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.